Kur'an-ı Kerim iyi Müslümanlardan nasıl bahsediyor? Uzun bir ayet. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel muslimine vel muslimati vel mu'minine vel mu'minati vel qanitine vel qanitati ves sadiqine ves sadikati ves sabirine ves sabirati vel khashi'ine vel khashi'ati vel mutasaddikine vel mutasaddikati ves saimine ves saimati vel hafizine furucehum والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Sadakallahu azim. Müslümanların özelliklerinden bahsediyor bu ayet. İnnel muslimine vel muslimat, Müslüman erkekler ve Müslüman kadınlar. Vel mu'minine vel mu'minat, Müslüman, mümin erkekler ve mümin kadınlar. Fark ne? E, Zemahşeri diye bir müfessir var. E, diyor ki ilki Müslümanlara boyun eğmek zorunda kalarak Müslüman olanlar. Yani Müslümanlar güçlü geliyorlar, Müslümanlara direnemiyorlar, yeniliyorlar ve İslam'ı seçiyorlar. Bunlardır. Müminler de müminler işte Allah'a inanan kimseler diye. Ama Kur'an-ı Kerim'de genel itibariyle Müslüman mümindir, mümin Müslümandır. Çok net bir ayrım yok yani. Aynı kişi kastediliyor. Zaten biz de pratikte şöyle bir şey yapmıyoruz. E, gel seni Müslümanlara tanıştırayım, ertesi günde müminlerle tanıştıracağım. Öyle bir şey yapmıyoruz. Yani Müslimle mümin aynı şey bizim zihnimizde. Vel kanitine vel kanitat, boyun eğen erkekler ve boyun eğen kadınlar. Buradan anlaşılıyor ki yani kulluk açısından erkeklerin de sorumlulukları var, kadınların da sorumlulukları var. İkisinden de bahsediyor çünkü sürekli. Ve sadikine, doğru sözlü olanlar, ve sadikat, doğru sözlü kadınlar, ve sabirine, sabreden erkekler ve sabirat, sabreden kadınlar, vel haşiine, Allah'a boyun eğen erkekler, vel haşiat, Allah'a boyun eğen kadınlar, vel mütesaddikine, tasaddukta bulunan, zekatını veren erkekler, vel e, vel mütesaddikat, zekatını veren, infak eden kadınlar, ve saimine, oruç tutan erkekler ve saimat, oruç tutan kadınlar, vel hafizine furucehum, avret yerlerini günahtan koruyan erkekler, vel hafizat ve kadınlar, ve zâkirîne Allah'ı kesîrâ, Allah'ı çok anan erkekler, ve zâkirat ve çok anan kadınlar. Teker teker hepsini saydı. Bunlar müminlerin güzel özellikleri yani. Hem kadınlarda olacak bu, hem erkeklerde olacak. E'addallahu lehum mağfireten ve ecren azîme. Peki sonuç ne? Bu kimseler bu iyi özelliklere sahip oldular. Ne olacak sonra? Allah onlara hazırlamıştır bir bağışlanma ve büyük bir karşılık. Büyük bir karşılık da Allah'ın rızasını kazanan Müslümanların cennete gitmesidir. Ebedi nimet yani. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ اَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيرَةُ مِنْ اَمْرِهِمْ.
Bir mümin ya da mümin kadın, mümin erkek ve mümin kadın için Allah-u Teala ve Resulü, elçisi bir hüküm verdiğinde onun artık tercihi yoktur. Yani ben ister uyarım ister uymam diye bir şey olmaz. Allah-u Teala böyle olacak dediyse böyle olacak. Ben öyle düşünmüyorum. Öyle bir şey olmaz. Resulullah böyle yapmış ama ben farklı düşünüyorum. Öyle bir şey olmaz. Öyle bir tercih yok yani. İnsan Müslümanlığı tercih ettiyse hayatını Kur'an'a göre ve sünnete göre hazırlayacak. Ona göre bir hayat yaşayacak. وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ Kim Allah'a ve Resulüne isyan ederse fakat dalle dalalen mubine, apaçık bir sapıklığa düşmüştür. Allah ve Resulüne itaat edilmesi gerekir. Sadece ben iman ettim, kurtuldum olmaz. Ve tekulu lillezî en'amallahu aleyhi ve en'amte aleyhi emsik aleyke zevceke vettekillah. Hani sen diyordun ki Allah'ın nimet verdiği kimseye, bu Zeyd olduğu söyleniyor. Peygamberimizin kölesi. Peygamberimiz bu satın almış bunu. Kısa sürede tabii serbest bırakmış. Çok Zeyd çok kaliteli birisi. E, demiş serbest bıraksan da ben senin yanında kalacağım. Sonra babası falan da bulunmuş yani satılınca hani izi kayboluyor. Bulmuşlar, yine gitmemiş babasının yanına. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yanında kalmış. Allah'ın nimet verdiği kimse diyor ona. E, ve en'amte aleyhi, sen ona nimet verdin bir de. Yani Peygamberimiz onun bakımına yardımcı oluyor, ilgileniyor. Ona demiş ki Peygamberimiz emsik aleyke ve aleyke zevceke, eşinin yanında tut. Şimdi eşi boşanmak istiyor. Eşi de Hazreti Zeynep. Sonra Peygamberimizin eşi oluyor o. Yanında tut diyordu. Vettekillah, Allah'tan kork. Hani sabret. E, ayrılmak istiyor eşin senden diye. Ve tuhfi fi nefsike mellahu mubdihi. Allah'ın açığa vuracağı şeyi sen gizliyordun. Yani bu nedir? Ee, Zeyd boşanınca Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam evlenecek onun hanımıyla. Niye bunu Peygamberimiz içinde gizliyor? Ee, zor bir şey çünkü zor bir durumla karşı karşıya. Oğlunun hanımıyla evlenmek diye bir şey yok o dönemde. İnsanlar oğul edindim ben bunu, evlat edindim dediğinde çocuğu gibi kabul ediyorlar o dönemde. Ama çocuğu değil. O başka birisinin çocuğu yani. Dolayısıyla bir insanın kendi çocuğunun hanımıyla yani yeni evlenmesi kabul edilemez bir şey ya. Ama oğulluk öyle değil. O kendi oğlu değil yani başkasının oğlu. Dolayısıyla onu o boşadığında onun hanımıyla evlenilebilir. İşte Allah-u Teala bu uygulamayı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la gerçekleştiriyor. Tabi Peygamberimiz için bir zorluk bu. Hani kimsenin alışmadığı, görmediği, duymadığı bir durum olacak. Ve Peygamberimiz oğulluğunun hanımıyla evlenecek. Orada diyor ki sen diyor hanımını tut yanında, Allah'tan kork, sabret vesaire diyor. E, içinde gizliyor çünkü bu evlilik gerçekleşecek. Ve tehşen nase, Yani insanlardan çekiniyordun sen, böyle yapıyordun. Vallahu ehakku en tehşâh. Çekinme açısından Allah daha çok hak sahibidir. Yani sen Allah'tan çekin. Allah-u Teala böyle istiyorsa bu böyle olacak yani. فَلَمَّا قَضَى زَيْدٌ مِنْهَا وَطَرًا وَزَوَّجْنَاكَهَا لِكَيْ لَا يَكُونَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ حَرَجٌ فِي أَزْوَاجِ أَدْعِيَائِهِمْ اِذَا قَضَوْا مِنْهُنَّ وَطَرًا وَكَانَ أَمْرُ اللّٰهِ مَفْعُولًا. Oysa kendisinden çekinme konusunda Allah daha layıktır demiştik. Zeyd eşinden yana isteğini yerine getirince, yani eşi boşayın, eşini boşayınca hanımı ayrılmak istiyor. Şimdi tabi Zeyd kölelikten gelme. E, Hazreti Zeynep de özgür bir kadın. E, köleyle evliliği yani yürümüyor. Problem oluyor. E, kölelikten azat edilmiş olsa bile yani yürümüyor. Onu seninle evlendirdik ki diyor Allahu Teala. Yani Allahu Teala böyle diledi. Oğlunun hanımıyla evlendirdi onu ve bu sayede de bu gelenek iptal oldu. Yani oğlunun hanımıyla evlenmez diye bir şey yok. Eşlerinden yana isteklerini yerine getirdiklerinde, yani onları boşadıklarında evlatlıklarının eşleriyle evlenmeleri konusunda müminlere bir zorluk olmasın diye böyle yaptı Allah-u Teala. Ondan sonra serbest oldu yani. Müminler oğulluğunun hanımıyla evlenebilir hale geldiler. Allah'ın emri mutlaka yerine getirilmiştir. Allah-u Teala bir şeyin olmasını isterse olur. Bu insani ilişkileri, toplumsal ilişkileri Allah-u Teala belirliyor. Bu konuda e, onun hükmüne Müslümanların razı olması, ona göre yaşaması gerekiyor. مَا كَانَ عَلَى النَّبِيِّ مِنْ حَرَجٍ ف۪ي مَا فَرَضَ اللّٰهُ لَهُ. Allah'ın kendisine farz kıldığı şeyleri yerine getirme konusunda peygambere bir darlık yoktur. Allah-u Teala'nın emrine itaat eder o. Sünnetallahi fillezine halev min kabl. Daha öncekilere geçen yasa da böyleydi. Yani daha önceki peygamberler de Allah-u Teala'nın koyduğu kurallara göre e, hareket ediyorlardı. Ve kâne emrullahi kaderen mektura. Allah'ın emri kesinleşmiş bir hükümdür. Ona karşı gelmek söz konusu olmaz. Müminlerden beklenen şey Allah-u Teala nasıl uygun gördüyse insan ilişkileri, insanlar arasındaki kuralları nasıl uygun gördüyse böyle yapması gerekir. İnşallah biz de böyle yapan, hayatını buna göre yaşayan insanlardan oluruz. İnşallah bu sayede de cenneti hak ederiz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Son duamız alemlerin Rabbine hamdolsun. El Fatiha.